Son dostlar, merhaba. Bugün sizlerle beraber Steel, e, Roblox'ta Steal A Brainrot oynuyoruz ve bildiğiniz gibi Steal A Brainrot'a təzə etkinlik geldi. Yin Yang etkinliği geldi de. Oğlum ve oğlum ne oluyor? Xərçənglər dans eder, dans eder burada çıqqana çıqqana çıqqana. Oğlum ne oluyor? Oha. Sakız makinesi aktif edildi zaten yazıyordu. Ben bu etkinlikten bir şey anlamış değilim. Yukarıda alev malev bir şey gelir. Aha. Bu ne lan? Bir şey. Bu ne? Uçuyor. Uçuyorlar. İndi ben uçtum. Bu arada yin yang. Bu arada yin yang döngüsü. Ve hemen ben e, indi bir dakika açtım. Semi on X şans aktif etti. Ben benim ben başım çıxmır bu etkinlikten. Buna baxaq görək. Oğlum. Allah dostlar, bu etkinlikten başım çıxmadı. Yani Yin Yang etkinliği geldi de sadece burada çark çevirme var ve yaklar xərçənglər burada çaqqana çıqqana oynuyordu. Ben bu etkinlikte başım çıxmış, e, başım çıxmır. Yuxarıda da rengarenk bir şeyler. O qara, oh, qara. Ha bu yin yangı da yuxarıdaki dostlar. Bıyıqları çevirdiler de. Ben beş Meolis İngiliz dilində yazılıb da mən İngilis dilini bir sunucuda ne olur bakalım. Ne oluyor oğlum? Yerler kapkara. Ne oluyor hemen? Yin döngüsü var. Burada Azerbaycan saatiyle on yedi sıfır sıfırdan başladı. Etkinlik ve video e, video başladığında alt, etkinlikten altı dakika geçmiş, sonra etkinliği boşalttım da bunu alaq abi. Onu alalıq legendary. Gelsin gelsin, kimse çalmasın. Tamam. O geçsin de. Bakalım. Yin var ekranda.
Da oğlum. Ne oluyor? Dostlar, kapkaranlık değil. Ekran ne oluyor? Kapkaranlık. Şimdi saraldı. Yine xərçənglər dans etmeye başladı. <laughs> Ay Allah, xərçənglər dans edirdi. Bir də gülər. Bu değil de başka bir şey. Çalacaq, e, çalacaq idim ki. Neyse yazılı. Neyse, bunu çalaq. Çalaq. Neyse. Ne oluyor bu etkinlikte? Ben elə başım çıxmadan. Yəni e, qısası xərçənglər dans edir. <laughs> Mən də dans edirəm. Çıka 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 çıka. Oğlum neyse. Dostlar, çıka çıka da çıkı çıka çıkı çıka da çıkı. Bu etkinlikten başınız çıxırsa yorumlar yazın. Ben dans edirəm. Yani kısacası ben dans. Oğlum. Lan. Şimdi seni uçurdacağım. Ne yapıyorsun? Oğlum çık kana çık kana oynanmadık senin yüzünden. Lazım da seni. Ne haraya gidiyorsun? Uç. Uç. Oğlum çık. Ha şükür be. Bundan da kurtulduk dostlar. Yukarıda ya rengarenk ya yinyang var. Ya da xərçənglər çıxana çıxan oynuyor. Ya da biz oynuyoruz. <laughs> De- dediğim anda bak başladım oynamaya. Ama belə deyir, hamısını koydum tavaya, başladım oynamaya. Açtım baktım, ee, hamsi yoktu tavada. Başladım ağlamaya. Bu arada ekranda şey yazıldı da. Benim brain, qəşəng brain rotlarım var. Kim istəyir qaqam? Brain rot kodum var. Sonra epic, legendary'lerim var. Şimdi önce bunu sataq, bunu satın. İyi, boşalsın.
Bunları çıxardaq. İndi gedim oradakı gördüm bombacı kullanmalı. Eğer oyundadsa. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Oha. Sakız makinesi aktif edildi de. <laughs> Ekranda gördün dostlar. Ne oldu? Kaç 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 git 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 git. Ay, ay. Ne e e e. Neyse bağladı. Neyse olsun dostlar. Şimdi da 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 burada kalak. Az üstüm açıldı bağlı. Lan lan. Hayda. Ama ama ben vursam. Lan hayda. Çıldıracağım. Brainrot kodumu aldı. Özde yahu delireceğim, Brainrot kodumu aldı. Neyse olsun. Ah, vaktimiz buymuş. Bir tane gidim alım geldim. Yok olmadı. Da. Ne oluyor oğlum? In skip for every way. Ben burada bir şey anlamadım ama beş five minutes anladım. Bu da beş dakika. Şu anda etkinliği akıl almaz şeyler gelir. Ben bunu al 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 abi al abi. Bak yine açık koydum. Yine alacaklar. De, sonra delireceğim ben. Açıksa oyundan çıkıp of, oyundan çıkıp delireceğim. <laughs> Yukarıdan alevler alevler şeyler gelir. Al abi, al abi, al abi. Kapıcın sesi. Oy maşallah. Al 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 al. Ha doğru yer. Yine epikleri atım. Buna atmayacağım bak. Atmayacağım. Hansını atsın ben. Oğlum hamısı da yaxşıdır. Atmak istemem maalesef sen. Git. Sen git.
Endonezya Event Super. Endonezya etkinliği. Ne yazılıbsa artık. Oy, al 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 bir al. Yani oğlum bir saniye bak, bağlayıram. Gəlirəm. O gedirəm. Bağlı. Nə açıldır? Gəlsən. Yer varım üstündə. Yox. Neyse. Oğlum. Neyse dostlar, bu kadar idi. Abone olup like atmayı unutmayın. Etkinlikte Endonezya etkin... Oğlum ne olur? Endonezya etkinliğiydi bu arada. Yani başım çıxmır. Yani bir Endonezya etkinliği... Ay. Yox, danışamadım heyecandan. Neyse. Kısacası abone olup like atmayı unutmayın. Ee, sağ olun. Görüşene dek ve bye bye.